Sırtına iyice vurdunuz mu robotun?
Valla vurduk, tepki yok şu anda.
Kulağının arkasında bir düğme var.
Aa duyuyor, evet, evet.
Adın ne bakayım senin?
Medi. Hadi gidelim.
Bu ne ya? Aa, makyaja ihtiyacımız yok, teşekkürler. Tarihi eser bırakmışlar kapıya. Aa, Balkan şarkıları mı? Hayır, almıyorum, sağ ol. Ben dedim oldu şova. Hoş geldiniz.
Ben oradaki sineği oynuyorum.
Bir gösterebilir misin?
Evde malak gibi yatarak televizyon seyrettiği görülüyor.
Ben çok sıkıldım ya bu kanaldan. Değiştirdim.
Öpüşmek istiyorum. Mustafa, Juliet olur musun?
Neden Romeo'sun sen?
Öpüşmek için.
Ben 2500 yılına göndereceğim kişileri yanlışlıkla taş devrine gönderdim.
Tekrar geriye mi döneceksiniz yoksa 2500 yıl ileri mi gideceksiniz bilmiyorum. Bu aletin ne yapacağını göreceğiz şimdi.
Elinizin üstüne tutun, o makine sizi götürecek zaten.
Ya.
Demet Akbağ ile Güldürme Beni yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.